Hepinize merhaba M2 Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Gününüzün kötü geçtiğini düşünüyorsanız sadece bu videoyu izleyin. Çünkü niye mi? Size daha önce hiç yıldırım çarptı mı?
Hayır.
Peki hiç durduk yere arabanız ezildi mi?
Hayır.
Peki hiç bir maymun tarafından soyuldunuz mu?
Evet, senin tarafından bir ara soyulmuştu.
Geri zekalı mısın?
<laughs> Çıldırıyorum.
Yine günlük rutin şakasını yap.
Şakacı, şakacı Musa.
Evet, evet.
Evet neyse. O halde hazırsanız gelin kötü gün geçiren insanları izleyelim.
Evet.
Hadi hop geç.
Hadi hop geç.
Şimdi abimiz arabanın arkasına valizini koyuyor, tamam mı?
Evet, ne olabilir ki?
Kapattığında lak camı kırılıyor. Bak böyle bir benim arabamın başına böyle bir şey gelse ben o valizi paramparça ederim. Böyle bir şey yok ya.
Oy, harbiden var ya.
Çok kötü, gördün mü?
İçim gitti şu.
Oğlum tablet gidiyor.
Ay, peti gitti.
Oy. Gidiyordu az daha. Tuttu son anda. Son anda şansı döndü.
Tuttu mu? He.
Son anda bak.
Oy, şanslı.
Son anda.
Bu biraz şans.
Bu biraz şanslı.
Yarı.
Yani %50 %50.
Evet.
Oğlum neden böyle bir yerde yürüsün ki zaten?
Neden golfü evin içinde oynarsın?
Ekran kırıldı. Şuraya bak, ekran kırıldı.
Bu benim başıma gelseydi babam beni var ya golf topuyla oynardı o sopayla birlikte.
Şu
<laughs>
zaten şu çaresize bakar mısın? Duruşa bak. Çok çaresiz bakıyor.
Çok çaresiz bakıyor. Gidiyor lan, araba gidiyor.
Oğlum o nereden geldi lan öyle?
Arabasının üzerine tekne düştü lan. Yok, sandal düştü. Vay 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 vay. 1, 2, 3, 4, 5. Anam. Şey gibi oldu sanki böyle, hani halayda uyumsuz bir kişi vardır ya. Onun gibi oldu.
Ama neden bir yerin böyle garsonları patenle gidip bir şey yapar ki, böyle servis eder ki, onu da anlamış değilim.
Havli havli ondan.
Ha. Şuraya bak, kaç kişi düştü ya. Evet, ablamız dondurma yiyor galiba.
<laughs>
Oğlum düşünsene dondurma yiyorsun, bir tane Şahin geliyor dondurma alıp kapıp götürüyor.
Bunu anlatsan kimse inanmaz bence.
Harbiden bunu kime anlatsan inanmaz. Evet, arkadaki bisiklet abi baksana.
Tamam.
İlk defa bisiklet kullanmayı öğrenirken ben gibi olmuş. Bunu çok...
Muhtemelen bir canlı yayın bu. Gitti.
Kapı elinde kaldı lan. Evet, abimiz şu an bir yük taşıyor. Umarım onu güzelce bırakır çünkü düşecek gibi. Öyle tahmin ediyorum. Hop, geçmiş olsun.
Evet.
Bak, bir garsonun başına gelebilecek en kötü olaylardan birisi.
İki tane kelin başına gelmesi bu tesadüf mü?
Abi iki tane kel abi orada oturuyor, onların başına dökülüyor.
<laughs>
Sorun yok abi, onlar sizin saçınız kolay yıkanıyor zaten. Sıkıntı yok. Hemen gidin bir...
Saçları kolay mı yıkanıyor? Saçları yok abi.
<laughs> Pardon, buradan kel abilerden özür diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Eski ıslak suya benzedi. Evet.
Bir ara şey demiş mi? Islah su. Kafanız kolay yıkanabilir, hemen gidin yıkayın gelin.
Evet. Kapı gitti. Nasıl gitti lan kocaman kapı? Araba 5 saniye daha geç çıksaydı onun üzerine gidiyordu.
O abimiz şanslı, bu ablamız şanssız galiba.
Evet.
Kapıdan oldu.
Abla bayağı güçlüsün ha. Tek parmağıyla kapıyı devirdi.
Böyle camlı şeyler var ya. Aha.
<laughs> Ne? Motor kendi kendine gidiyor oğlum, böyle bir şey yok lan.
Ben bir şey şanslı.
Niye şans?
Sipariş kendi kendine gidiyor.
<laughs> Ya o kapıyı bunu nasıl denk getirebiliyor ya?
<laughs> O kadar. Evet ya. Ha evet ya, gerçekten.
<laughs> Kardeşim nereye gidiyorsun öyle?
<laughs>
<laughs> Araba kendi kendine gidiyor baksana. Abinin peşinden bir koşuşu var, iyi izle bak. Oğlum nereye gidiyorsun ya buraya? Bak, abimiz arabasının tekerleğini tamir ediyor.
Aha.
Arabanın ne yaptın abi, bir tekerde nasıl arabayı devirebildin ya? Nasıl gücün yetti ona? Helikopter bir hasta taşıyor ama hastaya baksana, hasta helikopter oldu. Şuraya bak. Eyvah gitti, boya da gitti, yerlerde mahvoldu, ayakkabı da mahvoldu, her şey mahvoldu.
Ay.
Bir futbol sevinci, kupayı kaldıracaklar.
Gayet güzel bir gün.
Çok heyecanlılar ve kupa mahvoldu. Sıçtın, içine sıçtın.
Tüm sevinçleri kursaklarına kaldı.
Bir şey olmaz ya oğlum, böyle teker teker bantla yapıştırın, bir şeyler yapın ona. Gitti güzelim yemek.
Yemek gitti.
Eyvah. Güzel güzel arabadan indi ve evine gidiyordu. Bir anda yemeğe düştü.
Evet.
Yıkıldı, yıkıldı. Yani bu kimin dramı? Musa'nın dramı. Musa da olsa.
5 saniye kuralını uygulardım.
Oy. Alt tarafı video çekecektin. Sen niye öyle hareketlere giriyorsun ya?
Bir VR gözlük değil mi?
Evet, VR gözlükte şu an oyun oynuyor.
Oh! Benim içim gitti şu an.
Abicim kendini bu kadar kaptırmana gerek yoktu. Sen ne yaptın öyle?
Abimiz yeni beton yapmış. Ana! Ana! Bir daha baştan yapacak. O abinin yerinde olmak istemezdim.
O kadar emek vermiş bir tane köpek geliyor, üstünden geçiyor çimentonun. Evet, kendi kendine şu an gidiyor, birisinin tutması lazım onu. Yok, gitmiyormuş kendi kendine.
Ananı!
Oy. Lan tüpler. Tüpler gitti abi. Aa!
Durdursun bir abi.
Tüpler gidiyor, tüpler.
Abi araba hafifledi, hiç fark etmedin mi?
Bedavaya tüp dağıttı. Evet, bir sipariş geldi. Siparişi verdi.
Tamam. Yapma.
Oğlum, köpek balığı mı çekiyor? Ne oldu öyle?
<laughs> Abiye bak. Gelişine bak. Abi.
Oğlum.
Abi araba gidiyor.
Adam şimdi gemiyi mi kurtarsın? Aracı mı kurtarsın? Bir arada kararsız kaldı.
Oğlum. Gitti, lüks araba gitti galiba şu an.
Abi dua et bir çizikle kurtardın. O arabayı az daha çiğniyordun, eziyordun. Sen ne yaptın öyle? Televizyon düzeltiyor. Onu tutmaya gidiyor.
Bir tere. Evet.
Sonra hepsi peş peşe.
Ay.
Bütün televizyonlara gitti be.
Abi bu cam kapılar nedir lan?
Oğlum. Harbiden bütün insanların başına bela olmuş.
Bu videodan sonra fobi mi olacak? Anam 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 anam. Aa. Abi nasıl başardın bunu?
Sen sıçtın, büyük sıçtın. Hani bunun açıklamasını da yapamazsın.
Harbiden ha.
Şu sana surata baksana bak, tepkisine bak.
Oo, bayağı sağlam bir duvar.
Bayağı sağlam bir duvar yapmışsınız.
<laughs> He? Aga be.
Emro!
Emrah.
Emro! Videoları izleyip abone olmayan kişiler varmış. Senden bahsediyorum, senden. Sen kendini iyi biliyorsun bak. Şu an abone olmamışsın bak. O kırmızı buton gri olmamış, gri. Videoları izleyip abone olmayan %72 kullanıcı var. Videoları izleyip abone olan da %27 kullanıcı var. Buradan o %27'sine bir sürü öpücükler yolluyoruz. Sizleri seviyoruz. Lütfen o %72'de hemen şu an abone olabilir mi? Lütfen. Lütfen.
Herkes abone oluyor zannediyor.
He ya. Bir dahaki videoya kadar şu %72'yi görmek istemiyorum ya. Videoları izleyip izleyip abone olmamak ne demek? Beleşe abone oluyorsunuz, beleşe.
Evet.
Beleşe severiz ya biz.
E ne oldu burada? <gasps> Abla.
Ablanın üstünü batırdım be.
O kadar da fiyaskalı giyinmiş bak.
Fiyaskalı ne lan? İlk defa hayatımda diyor.
Pardon pardon.
Fiyakası olan çalımlı, gösterişli, çekicili, albenili.
Evet. Evet.
Ama fiyakalıymış bu.
Evet, onu demek istemiştim.
<laughs> Moral bozmak yok.
<laughs> Oy, timsahlara bak.
Oğlum abinin telefonu timsahların arasına düşmüş, sen timsahlara bak diyorsun. <laughs> Sen nasıl oraya düşürmeyi becerdin abi?
Oo.
Oo.
Köpek korkusu onu pahalıya mal oldu.
Evet.
Oynat bakalım. <laughs>
Ver biraz da ben bineceğim.
Balık canına susamış galiba. Oha, bir tane balık.
Timsahın o balığı yememesine mi üzülsem yoksa o balığın kurtulduğuna mı sevinsem bilemedim.
Ha.
İki arada kaldım.
Beni en çok şaşırtan şey timsahların korkması.
Ha, yani ikisi korkuyor, diğeri yemeye çalışıyor.
Diğeriyle beraber gidiyor. Bir balıktan timsah korkuyor lan.
Balığın adına sevindim ama timsahın adına üzüldüm. Evet, konser.
Abi biraz daha tutsa var ya.
Abi son nefesini veriyor.
<laughs>
Ablacım sen onun sırtına çıkarken o adamın halini düşünmedin mi? Bu arada bizim videolarımızdan istediğiniz kesitleri TikTok'ta paylaşabilirsiniz.
Evet.
Bunu her seferinde hatırlatmayalım. İstediğiniz gibi kafanıza göre takılın. Şimdi bir abimiz ablamızı almış.
Ona.
Fazla kötü bir şey değil ya. Kötü değildi.
Değil.
Abi tekerine ne olmuş öyle?
Abi.
Hala gitmeye devam ediyor ya.
Hala gitmeye çalışıyor lan. Abi çok tehlikeli bence.
Abi senin kafanı yaşamak istiyorum ya. Hangi kafayı yaşıyorsun öyle?
Oh! <laughs> Kardeşim rahat bıraksın hayvanı. Belki yüzecek hayvan orada.
<laughs> Harbiden ya. Bırak yüzsün, keyfine baksın. Sen hep yüzüyorsun orada zaten.
Oh!
Adamın başına bok geldi.
Tüm mahallenin
Boku adamın suratı kafasının üstüne döküldü.
İnşallah kötü bir şey olmaz.
Oradan çıkarmaya çalışıyorlar ama daha da beter ettiler.
Oy, araba gitti, araba gitti, durdurmaya çalışıyor.
Evet.
Ama maalesef ki.
Geçmiş olsun. Evet.
Evet.
Şanslı insanları gördünüz.
Gerçekten de bu videodan sonra kendimi şanslı hissettim.
Bence çoğumuz bu videodan sonra kendimizi şanslı hissediyoruz. İnsanların başına neler gelmiş gördünüz.
Evet.
Neyse, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın.
Evet.
Yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın. İki tane efsane video bıraktık.
Evet.
Buradan da abone olabilirsiniz. Bak şuraya bir tane kocaman bizim profil resmimiz var. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla güle güle.
Sadece güle güle.
Bay bay.
Bay bay.
Selamünaleyküm.
Nowadays, nothing really excites me.
Woo!
Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on, blinging she icy. Freeze. Photo.